Selamlar değerli dostum, dersime hoş geldin. Merhabalar. E, bu dersimizde amatör testlerimizdeyiz. Hazırsan e, ilk sorumuza başlayalım. Bir metnimiz var. Bir ve ikinci sorular bu metne göre cevaplanmamız istenmiş bizden. Şimdi birinci soruya baktığımızda bu parçanın tür özellikleri ilgili olarak bu yargılardan hangileri söylenebilir demiş. Bir kere parçamızı okuduğumuzda şunu görüyoruz ki olağanüstü özelliklere sahip karakterler var. Peri olağanüstü özelliklere sahip. Ee, Yörük Bey de burada kuşa dönüşerek olağanüstü özellik yine gösterdiğini görüyoruz. E, zaman mekanının belirsiz olduğunu söyleyebiliriz. E, fakat milli ve tarihi özellikler barındırır ifadesi bu metin için yanlış. Dolayısıyla bir iki yani D seçeneği doğru yanıtımız olacaktır. Evet, diğer sorumuza geldiğimizde bu parçanın anlatım özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. E, baktığımızda ikilemelere yer verilmiştir diyor. Evet, vardır. E, birinci kişi ağzından anlatılmıştır diyor. Değerli dostum, birinci kişi olması için ben olması gerekirdi. Ama masallar üçüncü kişi üzerinden anlatılır. O gitti, o geldi şeklinde. Burada böyle bir hata yapıldığı için tabii ki doğru yanıtımız B seçeneği olacaktır. Ee, üçüncü sorumuza geldik. Bu parça bir masalın ya, e, nokta nokta yargılarından hangisi doğrudur demiş. E, bunları incelediğimizde ise e, şöyle görüyoruz ki bu parça e, öncesinde bir konu anlatılmış ve burada daha önceden anlatılan e, düğümlerin çözümlendiğini görüyoruz. Ve burada dilekler söylenmiş. O yüzden çözüm ve dilek bölümünden alınmıştır dememiz e, bu metin için doğru olacaktır bu noktada. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza, yine bir parçamız var. E, bu parçayla ilgili bu yargılardan hangisi yanlıştır diye sordu değerli dostum. Parçamıza baktığımızda e, kahramanların hayvan olduğunu, yani fable türünde olduğunu e, görüyoruz. Fakat burada coşku ve heyecanı dile getiren bir metindir diyor. Yanlış. Bu bir şiir değil. Evet, mısralar halinde yazılmış ama sonuçta olay anlatımı var. Sanatsal bir dil yok. Dolayısıyla buna göre doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuza geldiğimizde fable türü ile ilgili olarak bu tabloda numaralanmış cümlenin hangisinde doğru yanlış değerlendirmelerin bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. Bu değerlendirmelere baktığımızda bakın burada çocuklara hayvanlar üzerinde hikayeler anlatarak hayatla ilgili dersler ve öğütler verilir demiş. Buna yanlış diyor. Aslında bu doğru. Evet, hayvanlar üzerinden bu noktada dersler verilir. Bu nedenle doğru yanıtımız tabii ki B seçeneği, yani iki numara olacaktır. Evet, altıncı sorumuza geldiğimizde buna göre Kerim hazırladığı makalede aşağıdaki eserlerden hangisinden yararlanmaz diye sordu. Fable türünde yazılmış eserleri araştırıyormuş. E buna göre baktığımızda Mantıkutayr, Mevlana, işte Mesnevisi, Ezop masalları, Panchatantra. Bakın bunlar olabilir fakat Binbir Gece masalları E, adından da anlaşılacağı üzerinde masal türünde yazılmış bir eser olduğu için tabii ki doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır bu noktada. E, yedinci sorumuza geldik, baktık. Bir metnimiz var Yaşlı Aslan adında. Bu parçadan çıkarılacak ders aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Metni okuduğumuzda e, şunu görüyoruz ki bakın, güçsüz düştüğünde sağlığında kendinden korkanlardan gelen kötülük insanı daha çok üzer. Çünkü güçlü göründüğünde, değil mi? Herkes onda, ona el pençe divan duruyor. E, ve ondan korkuyor ama tam tersi olduğunda da işte e, eski ihtişamlı günleri hatırlayarak bu insanı birazcık daha üzüyor. Bu nedenle doğru yanıtımız C seçeneği olacaktır. Evet, şimdi geldik bir diğer sorumuz, sekizinci sorumuzdayız. Hem edat hem bağlaç kullanılmıştır diye sormuş değerli dostum. Ee, şöyle bir inceleyecek olursak bakın buraya kapıya kadar derken e kadar burada bir edat göreviyle kullanılmış. Fakat ise ee, burada bağlaç göreviyle kullanılmış. Bu nedenle doğru yanıtımız B seçeneği olmalıdır. Evet, şimdi diğer bir amatör testimizdeyiz. Yine bir metnimiz var. bir ve ikinci soruları bu metne göre cevaplamamız istenmiş. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. <clears throat> Parçayı incelediğimizde e, parçada aslında yaşanacak olaylar gayet e, hani günlük hayatta olabilecek, yaşanabilecek olaylardır. E, ama E seçeneğine dikkat ederseniz olağanüstü olaylara yer verilmiştir diyor. E, bu bilgi bu metin için tabii ki bu noktada yanlış olacaktır. Evet, parçanın teması aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle ilişkilendirilemez diye e, sordu. E şimdi parçadan parçayı okuduk ve bir ders çıkardık. Buna baktığımızda e, hani bir dayanışma e, dersi veriyor aslında bize. Fakat B seçeneğine baktığımızda e, insanın her işi kendisini yapması gerektiğini anlatıyor. Ağaca dayanma, kurur insana güvenme e, ölür derken, ama diğerlerinde hep bir yardımseverlik teması hakim. Bu nedenle doğru yanıtımız e, B seçeneği olacaktır. E, üçüncü sorumuza geldiğimizde masal kişileriyle ilgili olarak e, bu numaralanmış yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi baktığımızda bakın, e, iyi özelliklere sahip kahramanlar milli ve dini özellikleriyle ön plana çıkar dedi. Fakat biz ne demiştik? Masallarda milli, dini unsurlar olmaz. E, bunlar daha evrensel e, temada ele alınır demiştik. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olacaktır. Evet, iki bin on beş Y G S sınav sorusu bu parçayla ilgili olarak bu yargılardan hangisi yanlıştır diye sordu hocam bize. Şöyle bir değerlendirecek olursak. Bakın, Birinci cümlede bağlaç vardır demiş. Evet, burada hatta bağlacının olduğunu görüyoruz. E, ikinci cümlede edat kullanılmıştır diyor. Onları da bizim gibi derken bizim gibi edatı var. Evet. Üçüncü cümlede birinci çoğul iyelik eki almış e, sözcük vardır demiş. Dünyamız burada değil mi? Bizim dünyamız birinci çoğul iyelik eki. Dördüncü cümlede işaret zamiri kullanılmıştır diyor. Fakat o kişileri aramızda dolaşıp dururlar. E, o kişiler derken o hocam burada bir işaret sıfatı olarak kullanılmış. E, dolayısıyla bir zamir yok. E, bu nedenle doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Evet, buna göre e, buradaki değerlendirme nasıl olacaktır diye sorulmuş. E, şöyle bir incelediğimizde. Bakın e, zaman belirsiz olarak yoğun bir anlatımla hızlıca geçer. Kesinlikle bu doğru bilgi olacaktır masallarla ilgili. Döşeme bölümünde tekerlemeler tek, e, mutlu sonu ifade eder demiş. Hayır, burada bir giriş yapılır döşeme bölümünde e, tekerlemelerle. Bu dolayısıyla yanlış olacak. İyi kötü, cimri cömert, akıllı aptal gibi çalışmalara yer verilir demiş. Bu kesinlikle doğru bilgi. Çocukların bilimin ve sanatın e, alanlarında eğitmeyi amaçlar. E, buna baktığımızda ise bilim ve sanat alanlarında eğitmeyi amaçlar. Bu noktada yanlış bilgi olacak. Tabii ki eğitmeyi amaçlar ama bilim sanat e, alanında özellikle spesifik bir alan bildirmemiz doğru değildir. E, evrensel konuları değil, ulusal konuları ele alır. Tam tersi e, ne olacaktır? Daha çok evrensel konuları ele alır diyeceğiz. Buna göre de doğru yanıtımız D seçeneğindeki gibi olacaktır. Evet, bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diye sordu değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak. Evet, baktığımızda tekerlemeler anlatılanların gerçekle bir ilgisi olmadığını belirtmek için tabii ki kullanılır. E, gelişme bölümündeki kalıplaşmış sözler ise anlatımı hızlandırmak, zaman ve mekan aralıklarını kapatmak için kullanılır diyoruz. Buna göre de doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Bu parçayla ilgili olarak bu yargılardan hangisi söylenemez diye sordu. Parçamızı şöyle bir inceleyecek olursak. Ee, bakın burada e, uçan kuşların yerde gezen kanatlardan daha şanslı olduğu anlatılmıştır e, diyor. Fakat burada insanın dış görünüşünün değil sahip olduğu özelliklerin aslında önemli olduğu vurgulanmış. Onun dışında masala özgü tekerlemelere yer verilmiştir diyor. E, fable türündeki bu parçada masala özgü tekerlemelere yer verilmemiştir. Bu da yanlış olacak. Yani e, iki ve üç doğru yanıtımız E seçeneği olmalıdır.
Evet, sekizinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlenin hangisinde hem hem bağlacı farklı bir görevde kullanılmıştır diye sormuş. Ee, şöyle bir inceleyecek olursak. Bakın hem ev işleriyle uğraşıyor hem de yaşlı annesiyle ilgileniyordu derken hocam burada hem hem bağlaçlarının e, cümleleri birbirine bağladığını görüyoruz. Bakın buraya kadar bir cümle, buradan sonra bir cümle. E, kardeşim hem etkinliklere katılıyor, yine cümleleri bağlamış. Sabah erken uyanıp hem kahvaltı hazırladı. Buraya kadar bir cümle, buradan sonra bir cümle. Hem roman okudum hem de dizi izledim. Yine aynı şekilde. Bu dönemde hem ailemiz hem öğretmenimiz derken bakın burada eş görevli sözcükleri birbirine e, bağlamış. Dolayısıyla doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Evet, şimdi amatör üçüncü testimizdeyiz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinde yazım yanlışı vardır diye sordu değerli dostum. Burada bir günün yazımı ayrı olmalıdır. Bitişik yazmış, yanlışlık yapılmıştır. İkinci soruya geçtiğimizde hangisinin sonuna ünlem getirilebilir diye sordu. Bakın <clears throat> burada hani bana söz vermiştin, hani bir daha yapmayacaktın dediğimde evet burada duygusal ifadeler, heyecanlar olduğu için ünlem gelecektir. Buna göre tahtaya yazılmış olan numaralanmış cümlelerden hangisi yanlıştır diye sordu. Ee, şimdi şöyle bir bakacak olursak bunlardan birinde bir yanlışlık varmış. Bu yanlışlığa baktığımızda <clears throat> evet burada öğretmenin söylemiş olduğu cümlede bir de Selim arkadaşlarıyla birliktelik anlamı, kadın yaşlı annesiyle birliktelik anlamı edat, kızınızla yaptığınız çalışmalar yine birliktelik anlamı edat, babamla gelmem yine edat göreviyle kullanılmış, birliktelik anlamı katmıştır. Fakat dördüncü cümlede gece başlayan fırtınayla çatılar uçmuştu dediğimde burada bir neden anlamı olacağı için doğru yanıtımız tabii ki D seçeneği olacaktır. Evet, bu parça numaradan sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinin sırasıyla doğru verilmiştir demiş. Azıcık esinti derken burada azıcık sözcüğü esintiyi nitelediği için sıfat görevindedir. E, kadar edatı kullanılmış. E, ustaların üç büyüğü dediğimde Rönesans'ın üç büyüğü, burada büyüğü isim, herhangi bir niteleme yapmıyor. Nasıl olmuş da derken ise fiile soru sorduğu için e, soru zarfı olacak. Buna göre doğru yanıtımız e, B seçeneğindeki gibi olacaktır. E, buraya baktığımızda bakın buna göre eserlerle ilgili yanlış açıklama yapan öğrenci aşağıdakilerden hangisidir diye.
Soruldu. Ee, burada Kenan'ın yapmış olduğu açıklamada bir yanlışlık olduğunu görüyoruz. Şehrazat'ın masal içinde masal tekniğiyle anlattığı Araplara ait bir eserdir demiş. E, fakat burada Binbir Gece yaptığı açıklama Binbir Gece masalları ile ilgilidir. E, burada Harname ise e, divan edebiyatında e, fable türünün ilk örneği olarak değerlendirilir. Dolayısıyla doğru yanıtımız B seçeneği olacaktır. Evet, bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye e, soruyor. Şöyle bir inceleyecek olursak sözcüklerimizi. Bakın burada köpek de derken de bağlacı var. Kendisi için derken için edat olarak kullanılır. E, ve zaten her zaman için bağlaç. Gururla derken de burada ile edatı kullanılmış. Dolayısıyla buna göre doğru yanıtımız D seçeneğindeki gibi olacaktır. Buna göre numaralanmış yargılardan hangileri doğrudur diye e, soruyor değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak. E, bakın buradaki virgülün görevlerini sordu bize. Burada gelişir, büyür e, arasında bir de Oktay Rıfat, Melih Cevdet'ten sonra ikideki göreviyle kullanılmış. Yani sıralı cümleleri ayırmak için kullanıyor değil mi bir noktada? Bir noktada da yüklemden düşmüş, e, uzak düşmüş cümleyi bildirmek için kullanılmış baktığımızda. Demek ki sıralı cümlelere dikkat edeceğiz. Bakın şurada iki tane yargıyı bölmüş sonuç olarak. E, burada da Oktay Rıfat ve Melih Cevdet'i gösteriyor. Buna göre doğru yanıtımız D seçeneğindeki gibi olacaktır. Evet, amatör testlerimizin sonuna geldik değerli dostum. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.